Evet, bu bölümde de Sudan'ı konuşmaya devam ediyoruz. Sudan deyince aklımıza Akabe Yetimler Külliyesi geliyor. Ne kadar konuşsak bunun hakkında söz etsek azdır. Onun için bu bölümü de Sudan'a ayırdık. Ama tabii ki misafirlerimiz değişti. Meryem kardeşimiz ve İbrahim kardeşimiz birinci bölümde bize heyecanlı bir şekilde güzel şeyler aktardılar. Bizi tekrar Sudan'a götürdüler, yetimhaneye götürdüler. Güzel hatıralarıyla bizlerin ruhunu titrettiler, gönlümüzü titrettiler. Ama yine bu sene kurban ekibinden Sudan'a giden iki dostumuz daha şu anda stüdyolarımızda. Ve ben onlara da hoş geldiniz demek istiyorum. Vedat Yurt kardeşimiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sıhhat afiyette iyi görüyorum yani, sevinçli görüyorum maşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ve Adem Kara yine Kağıthane'den Sudan'a bu sene gidip gelen dostlarımızdan. Ben Vedat Bey'le başlamak istiyorum. İlk defa mı gidiyoruz?
Evet, evet.
Sudan'a mı yurt dışı, yani kurban organizasyonu?
Kurban organizasyonuna ve Sudan'a ilk defa gittim.
Sudan'a ilk defa gidiyorsun.
Evet.
O zaman çok güzel şeyler edindiniz, çok güzel şeyler öğrendiniz belki.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Neler söylemek istiyorsunuz genel olarak? Nasıl bir heyecan, nasıl bir duygu yaşadınız? Ne vesileyle, yani kimler vesilesiyle gittiniz? Ne umuyordunuz? Öyle başlayalım.
Öncelikle böyle bir organizasyona, yurt dışında kurban kesim organizasyonuna gidip katılmak için eşimin vesile oldu. Ona teşekkür ediyorum. Ailemin, çocuklarımın, eşimin desteğiyle gündeme almış olduk.
Git, biz sensiz bayram etmeye razıyız mı? Yeter ki sen bu kurban faaliyetine katıl, hayra katıl dediler.
Evet, evet. <laughs> Aynen öyle. Alternatif olarak da belki önümüzdeki kurbanlarda da inşallah belki eşim çocuklarıyla birlikte çocuklarımızı da bu sürece katarak gitmeyi planlıyoruz.
Onları da götürme imkanı olur.
Güzel bir başlangıç oldu.
İnşallah. Güzel bir şey.
Öncelikle tabii oraya gittiğimizde öğrendiğim 2000'li yıllarda temelleri atılan, 2008'li yıllarda şahsınızla başlayan, işte Hakkı Birol Güney, Mustafa Karaca'yla çok ciddi bir çalışma noktasına gelen Yetim Külliyesi'nin gerçekten Sudan şartlarında çok büyük bir emek sonucu meydana geldiğini gördük.
Şurayı kısmen düzeltmeme izin verin. Yani 2007'de Yardımeli Derneğimiz kuruldu. Tabii Yardımeli Derneğimizin öncesi var ama 2010'da da Sudan Yetimler Külliyemizin temelleri atıldı.
Evet.
Ondan önce de kurban çalışmaları için bir sene gidilme.
Hemen 2008'de başladı gibi süreç, yani 2010'larda o zaman.
2000 senesinde herhalde kurban için gidilmeye başlandı ama temelimiz daha sonraki yıllarda atıldı.
Anladım. Yani orada gerçekten çok ciddi ve büyük bir emek var. Burada emeği geçen bütün arkadaşlara, bu vesileyle tanıştığımız diğer ilgililere çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten orada çok güzel bir ortam gördük.
Çocukların Sudan şartlarında gerek fiziki şartlar itibariyle gerek verilen eğitim boyutuyla çok iyi bir şekilde eğitildiklerini, yetiştirildiklerini müşahede etmiş olduk. Ayrıca kurban kesim organizasyonlarına şehadet etmiş olduk. Bu benim için de değişik vesilelerle değişik yerlere gittim ama kurban organizasyonu olarak ilk defa gidip şahit olmuş olduğum bu program beni derinden etkiledi ve inşallah da bundan sonra gerek ailem olmak üzere yakınlarıma bu tür organizasyonlara katılmalarını teşvik etmeyi planlıyorum. Sizin de bu yöndeki gayretlerinizi destekleyip Allah yardımcınız olsun diyorum.
Amin, amin. Tabii birinci bölümde yetimhaneden izlenimleri genç kardeşlerimiz anlattılar. Sizden biraz kurban kesim, dağıtım çalışmaları hakkındaki şahitliklerinizi dinlemek istiyorum. Yani neler yapıldı, nerelere dağıtım yapıldı.
Evet. Hocam ilk gün biz iki gruba ayrıldık. Orada giden bütün arkadaşları güzel bir organizasyonla iki gruba ayrılmışlardı. Bizim olduğumuz grup El Kemlin denen bir bölgeye ilk önce gittik. İlk oradan başladık. İlk Soba El Hila bölgesinden başladık.
Yetimhanemize yakın bir bölge.
Yetimhanemize yakın, yetimhanenin 3 kilometre kuzeyinde bir mahallede açık alanda bir kurban kesim yeriydi.
Yol güzergahı.
Çok organize olmuş bir faaliyetti. Gittiğimizde kurbanlar hazır, orada halk bekliyor vaziyetteydi. Biz gittiğimizde bizim şehadetimizle kurbanlar kesildi, isimler okundu. Ondan sonra dağıtım faaliyetleri başladı. Gerçekten oradaki organizasyon takdire şayandı. Oradan Muya bölgesine geçiş yaptık. Yetimhanenin 15 kilometre kuzeybatı istikametinde düzenli bir mahalle içerisinde ve güzel bir organizasyondu. Orada hatta oranın yerel yöneticileri de o kurban kesim merasimimize katıldılar. Hep beraber kurbanlar kesildi, dağıtıldı. Hatta hanım kardeşlerimizin hazırlamış olduğu hediyeler oradaki ilgililere, çocuklara dağıtıldı. Oradan El Bagir bölgesine geçtik. Bu yetimhanenin 16 kilometre güneydoğusunda. Ben yerlere gittiğimde konum olarak işaretlemiştim nereye gidiyoruz. Geldiğimde haritadan bakıp tam olarak nereye gittik, ne yaptık. Burada tespit ettiğimde daha güney bir noktada. Bura mahalle içi cami yakınında bir yerleşim yeriydi. Tabii burada biraz bu son gittiğimiz yerde diğerleri biraz daha köy ortamı gibi yerlerde ama burası Şehrin varoşu statüsünde bir yerdi. Altyapının olmadığı, işte çöp toplamanın olmadığı ve sefaletin gerçekten her boyutuyla hissedildiği bir ortamdı. İkinci gün daha farklı bir programımız oldu. Önce El Kamlin denen bölgede yetimhanenin yine 70 kilometre kadar güneydoğu istikametinde bir bölgeye gittik. Burası bir mezbahane olarak daha güzel düzenlenmiş ve ora şartlarında hijyenik denebilecek bir kurban kesim yeriydi. Orada yine kurbanlar kesildi. Dağıtımı hep beraber yaptık. Daha sonrasında aslında belki beni en çok etkileyen o yol üstünde çadır denebilecek, baraka denebilecek, bez parçaları ve ağaçlarla oluşturulmuş evlerin yolun kenarında olduğu bir mahalleye girdik.
Bir mahalle neredeyse.
Orada hep beraber Adem Hocam'la, Birol abiyle, Yüksel Hocam'la, Murat Hocam'la hep beraber ilgili arkadaşlarla dağıtım yaptık. Oradaki ortam gerçekten insanların orada hayvanlarıyla beraber etrafını çevirdikleri bir alanda çok zor şartlardaki yaşantıları bizi derinden etkileyen bir bölgeydi. En sonda Kalekla bölgesinde yine farklı bir Kelakile bölgesindeki yetimhanenin 18 kilometre kuzeybatı istikametindeki bölgeye gittik.
Kelakile herhalde.
Burada da bayramlaştık oradaki <coughs> yetimlerle. Tabii o mevcut külliyeden çok daha biraz önce de arkadaşlar bahsetti. Şartlar itibariyle sıkıntılı ve olumsuz bir ortamdı. Bütün bunlar gerçekten bizim için çok güzel bir tecrübe oldu ve kardeşlerimizle, bizim dünyanın değişik coğrafyalarındaki din kardeşlerimizle aynı havayı teneffüs etmek, aynı atmosferi yaşamak ve onların hissiyatına ortak olma anlamında bize farklı bir pencere açmış oldu. Bu anlamda sizin yardım elinin bu çalışmalarında tebrik edip inşallah devamını artarak büyümesini temenni ediyoruz.
Evet. Allah razı olsun bir yardım eli gönüllüsü, bir hayırsever olarak.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sağ ol. Allah amellerimi çoğalsın. Yine döneceğim inşallah.
Amin.
Evet, Adem kardeşimize geçelim. Adem Kara, Kağıthane'de Makder adına, böyle bir dernek adına gittiniz.
Evet. Aynen hocam.
Yardım eliyle işbirliği olan bir dernek adına gittiniz. Sudan'a bu bayramda yine Vedat Bey ile beraber ve diğer ekip arkadaşlarla beraber.
Evet.
Siz genel anlamda ne söylemek istersiniz ilk etapta, ilk izlenimleriniz?
Hasan Hocam ilk önce bize bu duygularımızı burada anlatma imkanı verdiğiniz için Hilal TV ve size teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonda bize yardımcı olan Yardım Eli'ne de teşekkür ediyoruz. Ben Kağıthane'den Makder Derneği olarak katıldım. Ama tabii Burada bir takım çalışması vardı diğer arkadaşlarımızla beraber.
Evet.
Sağ olsun Makter'in başkanı Hüseyin Akgül kardeşimiz bize önderlik yaptı. Geçen sene kendisi Sudan'daydı.
Hı hı.
Bize buraları anlatınca haliyle biz de gitmek istedik, görmek istedik ve buradaki izlenimlerimizi arkadaşlarımıza anlatmak istedik.
Evet.
Makter'de bu işe organize eden arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bunların isimlerini de vermek istiyorum. Hatta Hüseyin Akgül kardeşimiz, Yavuz Arslan kardeşimiz. Biz orada çektiğimiz fotoğrafları kendi derneğimizde de burada paylaşıp insanlara buradaki hayatın nasıl olduğunu, nasıl bir yaşam sürdüklerini anlatmak istedik. Çünkü geldiğimde ben arkadaşlara anlatıyorum. Hakikaten Türkiye'de dünyalık cenneti yaşıyoruz biz. Oraları görünce insanlar hakikaten çok çok güzel yerler Türkiye onlara göre.
Hı hı.
Onun haricinde Metin Osmanoğlu kardeşimiz vardı. Hasan Kirazlı ve İsa Gümüş arkadaşlarımız. Çünkü biz burada bayağı bir 15-20 gün çalıştık ki kurban 300 tane bir kurbanımız oldu. 105 tanesi aynen hediyelerimizi hazırladık hep beraber Makter olarak.
Evet, önce tabii gitmek için buradan hediyeler hazırladık. Kurbanlıklar hazırladık.
Arkadaşlara buradan ayrıca teşekkür ediyorum bununla ilgili.
Maşallah.
Bunun haricinde de ben de bir yetim olarak büyüdüğüm için ufak yaştan beri buradaki çocukların gözlerinde bir baba hasreti, bir böyle insanların ciğerini yakan bir bakışları vardı.
Bir duruş, bir bakış sahibi diyorsun.
Aynen bunları gördük burada. Tabii bunun haricinde biz buradan gitmeden önce diğer arkadaşlarımız, bizim çalıştığım yerde iş yerindeki arkadaşlarımızın çoğu mesela Avrupa'ya gezmeye gittiler. Biz de sağ olsun eşimiz, çocuklarımız bize böyle bir izni verdiler. Biz de çocuklarımızı kurban edip bu taraflara gittik. Yani kendi vaktimizi, çocuklarımıza ayıracağımız vaktimizi onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Bir hafta boyunca burada çocuklarla geçirdik. Teşekkür ederiz kendilerine de. Tabii arkadaşlar buraya gidince Avrupalara, biz de buraya gidince hakikaten çok büyük hazlar aldık. Burada değişik arkadaşlıklar kurduk. Samsun'dan Yüksel arkadaşımız, hatta az evvel İbrahim arkadaşımız biraz heyecanlandı.
Hmm.
Heyecanlanınca özellikle Sultan ablamız var. Kendisine de buradan selam söylüyoruz.
Hmm. Selam gönderiyordu, onu birden şey yapamadı, hatırladı, telaffuz edemedi.
Evet. <laughs> Aynen. Aynen. Buralardaki izlenimlerimiz tabii iyi tarafları var. Mesela orada biz şehre gittiğimizde gerçekten sefil bir hayat var ama çok güzel tarafı hepsi cemaatle namaz kılıyor.
Evet.
Hemen ezan okunduğu zaman neredelerse hemen namazlarını kılıyorlar.
Neredelerse oraya hemen, cadde ise cadde, çarşı ise çarşı, dükkan önü ise dükkan önü.
Bu buranın ileriki zamanlarda gelişmesi için çok güzel bir şey. Ayrıca İbrahim kardeşimiz gitti. Az evvel anlattı. Buraya da bilinçli örnek gençlerimizi gönderirsek orada hem kendileri örnek olarak oradaki çocuklara, gençlere örnek olacaklar ve burada kendi arkadaş çevrelerini anlatacaklar ki Bizim buradaki gençlerimiz bunu anlayabilsinler.
Hmm.
Çünkü şu anda gördüğümüz gibi bizim gençlerimiz burada bir bilgisayar, bir telefon çılgınlığı var bizim Türkiye'mizde.
Varlığın kıymetini bilmiyorlar yani.
Aynen, aynen, aynen.
Yokluk nedir bilmiyorlar.
Burada çocuklar, Meryem kardeşimiz de anlattı zaten. Çocuklara şeker veriyorsunuz. Şekerleri o kadar çok seviyorlar ki hele balon getirdik biz buradan oralara. Balonlarla mutlu oluyorlar. Bizim buradaki kendi çocuklarımız yani üzülüyoruz hakikaten. Haliyle olmadıkları için bunlarla çok mutlu oluyorlar. Buradan hakikaten gönlünü getiren arkadaşlarımız vardı. 27 kişilik bir gruptuk. Hepsine de teşekkür ediyoruz. İsmail amcamız vardı Kayseri'den, Murat kardeşimiz vardı. Yine Ahmet kardeşimiz vardı Nizip'ten.
Urfalı Mustafa'yı niye unutuyorsunuz?
Urfalı Mustafa hocam da vardı, onu unutmuyorum. Ablalarımız vardı, Çiğdem ablamız Soma'dan. Yani hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, hepsi yardımcı oldular. Hatta ufak bir anımız var.
Buyur.
Şimdi oraya gittiğimizde öyle bir şey ki her arkadaşın orada böyle haşır neşir olduğu bir yetim oluyor muhakkak. Tabii çoğuyla oluyor ama muhakkak bir tanesiyle oluyor.
Evet. Evet. Hmm.
Burada ilk gün tabii uzak durdular bizden. İkinci gün bir tanesiyle devamlı bakışıyoruz böyle. Geldi neyse dost şey olduk gençle. Haliyle yardım dağıtırken yanımızda olduğu için ilk öncelik buna veriyoruz. Orada başka bir arkadaşı buna içerlemiş. O konuşuyordu bizle. Konuşmamaya başladı. Biz öğrenmek istiyoruz. Öğrenemiyoruz, söylemiyor. O kadar da utangaçlar böyle.
Hmm. Hmm.
En sonunda öğrendik, kendisine verdiğimiz hediyeyi verince o da artık bize yanaşmaya başladı.
Hmm.
Çok sevindik. Yani hakikaten ufak hediyelerle çok mutlu oluyorlar. Yani buradan arkadaşlarımıza söylüyorum, inşallah herkes gitsin. Allah bize nasip etti, biz Sudan'a gittik. İnşallah seneye başka bir yerler olur. Sudan'a da gitmeyen arkadaşlarımız görürlerse çok mutlu oluruz.
İnşallah. Oradaki her yetimimizin bir velisi var hemen hemen. Yani bir destekçi aile var buradan.
Evet. Evet.
Her ay belli bir meblağ işte o havuza <coughs> bırakıyor. O yetim bilgileri, isimleri, fotoğrafları, resimleri o kişiye geliyor. Yani böyle bir de sistem var. Bunu da burada zikretmek lazım. Yani belki içinizden gidenlerin bazıları o kişilerle orada ilgilenirken kendi yetimim diye, yani destek verdiğim yetim kardeşim diye ilgileniyor.
Evet.
Genelde herkesle ilgileniyor ama bir de öyle o boyutu var.
Hatta benim ilgilendiğim yetim çocuk da bize sonradan katılan bir karı koca abimizle ablamız vardı.
Hmm. He.
O arkadaşların ilgilendiği yetimmiş. Daha çok mutlu mesut olduk haliyle.
Anladım, anladım.
Oraya gittiğimizde de onlar da fazlasıyla ilgilendiler.
Bu anlamda belki şunu ifade etmek lazım. Yani oradan yetim edinmek isteyen, oradaki bir yetime destek vermek isteyen her ay işte $100 ya da neyse bunu dernek merkezimize arayarak buna destek verebilir.
Aynen. Hatta
Bizzat o yetimin bilgileri kendileriyle paylaşılır yani derneğimiz tarafından, yardım eli tarafından.
Hasan Hocam durumu mesela 300 liraysa bir kişi değil de 3 kişi de yapabilir bunu.
3 kişi alabilir, 2 kişi ya da 2 kişi bir yetim alabilir.
Yani bölünebilir. Aynen aynen, yani biz aslında
Yani ben bunun yarısını Telafi edebilirim diyor.
Bazen böyle gözümüze çok geliyor ama yani burada bir sürü böyle boş harcadığımız paralar var. Hakikaten 3 kişi 5 kişi birleştiğimiz zaman oradaki bir yetime bakabiliyoruz.
Çünkü oradaki giderlerin tamamı buradaki bağışçılarımız, gönüllerimiz tarafından karşılanıyor. Yani o yetimlerden bir kuruş alınmadığı gibi üstelik onlara harçlık veriliyor. Üst baş alınıyor. Yine yeme içme, eğitim masrafları hepsi, hatta yol masraflarına varana kadar hemen hemen karşılanıyor. Bunu izleyicilerin bilmesini istiyorum. Ben Vedat Bey'e tekrar dönmek istiyorum. Sudan'ı genel anlamda nasıl buldunuz? Yani umutlu musunuz? Şöyle genel duruma baktığınızda oranın da kalkınması, değişmesi, gelişmesi açısından, yani bu anlamda söylüyorum.
Evet, evet. Hocam şimdi o anlamda açıkçası genel olarak aslında tüm <coughs> İslam coğrafyalarının yaşadığı bu mağduriyet ve sıkıntılarla ilgili, hele de son süreçte çevremizde yaşanan problemlerle ilgili insan bu vesileyle aslında daha evrensel, daha ümmet ekseninde bir takım mütalalar ve düşünceler içerisine giriyor. En başta mustazaf, mağdur ve mazlum bir halk. Yani mustazaf öncelikle zayıf bırakılmışlar. Mağdur, gadre ve haksızlığa uğramışlar ve mazlum, zulme uğramış bir toplum. Yani bu ve Batı'nın İslam dünyasında bizim geri kalış sürecimizle birlikte inisiyatifi, bilgiyi, bilimi ve tüm dünyadaki mevcut müesses sistemi yürütme anlamındaki inisiyatifini orada görüyorsunuz. Şimdi Hartum'la ilgili internetten bir arama yaptığınızda çıkan ilk sayfada aslında oranın yollarının bile İngilizlerin bayrağına benzer tarzda İngilizler tarafından cetvelle çizildiğini görüyorsunuz. Kendi coğrafyamız üzerinde Batılıların bu şekilde cetvelle sınır çizmesi, yol çizmesi, plan yapması ve bizim bunların pasif uygulayıcıları olmamızın getirdiği gerçekten psikolojik yorgunluğu hissediyorsunuz ama bunun çözümüyle ilgili de açıkçası belki geçenlerde de konuştuğumuz gibi bu vesileyle bir araya geldiğimizde hocamızın da bahsettiği, yani sadece bir yardım götürme faaliyetinin ötesinde bir zihniyet dönüşümünün yapılması, burada insanların aslında kendi topraklarında o toprakların sahibi olarak yeniden ayağa kalkmasının usul ve yöntemlerinin geliştirilmesi anlamında neler yapılabilir? Benim aklıma gelen açıkçası eğitim çok önemli. Zaten oradaki külliye buna dönük yerel bir faaliyet ve oranın imkanları kullanarak onları bize benzetmeye çalışmadan, biraz önce Meryem Hanım'ın da bahsettiği gibi onların kendi kültürleri içerisindeki dönüşümünü desteklemek, İslami bir formasyon içerisinde bunu teşvik etmek, yönlendirmek.
Evet. Hı hı.
Bunun yanında aslında belki Özellikle mühendislikle ilgili, sağlıkla ilgili farklı grupların oluşturulması. Yani şu an görebildiğim kadarıyla burada genelde eğitim boyutuyla çok ciddi, sizin de bahsettiğiniz gibi biraz önce hanım kardeşlerimizin özellikle oradaki her bir öğrencinin ismine kadar, yaşına, kilosuna, boyuna kadar takip ettiği, onlara uygun elbiseler, ayakkabılar aldığı çok ciddi bir takip sistemi var.
Evet.
Bunu biraz daha Hartum'a genişleterek o coğrafyanın ayağa kalkması ile ilgili işte bahsettiğim sağlıkla ilgili bir dönüşüm, mühendislik, altyapı, çevreyle ilgili bir dönüşüm ve daha önemlisi aslında insanların üretmesi. Yani biraz ben genel olarak biraz üretim ilişkileri anlamında bir sıkıntı olduğunu, tembelliğin İslam dünyasında genel bir haleti ruhiye haline geldiğini, bunun aşılması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda da hepimizin öncelikle bireysel hayatımızda biraz daha çalışan, üreten insanlar olmamız, gittiğimiz yerlerde ki insanlara bu sinerjiyi, bu çalışma gayretini vermemiz ve oradaki insanları da pasif bir şey bekleyen insanlar değil de, yani infakın bence bize dönük bir boyutu var. Yani biz infak ederek aslında kendimizin bir sorumluluğunu yerine getirip kendimize yatırım yapmış oluyoruz.
Kendimize yatırım yapıyoruz.
Ama onlara dönük yönünde aslında o şekilliyle dökme suyla değirmen dönmesi hikayesi gibi aslında işleyen bir sistem haline getirmemiş oluyoruz. Pasif olarak bunu talep eden insanlar gibi bir beklenti içerisine giriyorlar. Bunu aşıp onları üretime sokacak süreçler, yani tarım olur, toprak işlemi olur, farklı şeyler olabilir ama biraz daha onların kendi ayakları üzerine durabilecekleri çözümler üretilebilir. Burada neler yapılabilir? Belki bunlar üzerine kafa yorulabilir, görüşler beyan edilebilir. Aklıma gelen bu tür şeyler oldu.
Yani birçok alanda bazı örneklikler, örnek projeler yapılabilir, işbirliği yapılabilir diyorsunuz.
Evet, farklı kesinlikle.
Evet.
Evet hocam.
Adem Bey, tekrar size dönecek olursam, siz nasıl buldunuz Sudan'ın genel, Sudanların genel tavır, davranış ve tutumlarını, buradan gelen yardımları değerlendirme, sizleri değerlendirme hususunda, ilişki kurma hususunda? Yani bu tip yardımlar, bu tip desteklerin kıymeti onlar tarafından biliniyor mu sizce?
Biliniyor. Fazlasıyla biliniyor bunlar, yardımlar.
Buna dair örnekler.
Aynen. Bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. İlk önce şu şeyden bahsedeyim. İngilizlerin orada yaptığı sömürüyle alakalı 2010-2011 yılında kuzey-güney diye ayırmışlar. Petrolü güneyden çıkartıp rafineriyi kuzeyde bırakmışlar.
Hı. Evet, evet.
Yani insanları bir nevi kendilerine rehin bırakmışlar.
Yani biz aslında buradaki gençleri, çocukları orada yetiştirdikten sonra kafa yapısı olarak da tabii kendileri Vedat Hocam'ın söylediği gibi kendi başlarına biz artık balık vermeyi değil de balık tutmayı öğretmemiz lazım ki bu arkadaşlar kendi ayakları üzerinde durabilsinler. Bu şeyle alakalı da ikinci gün gittiğimizde Kamlin bölgesinde, Kamlin bölgesinin belediye başkanıyla tanıştık orada.
Hmm.
Sağ olsun kendisi bize orada
Yusuf Bey mi değişmediyse aynısı duruyordur.
genç bir arkadaş, daha yeni gelmiş.
Değişmiş o zaman.
Evet, ismini verdi, kartlarımızı aldık.
Değiştiğini söylemişlerdi, evet.
Biz de hasbelkader pek şey yapılmaz ama Kağıthane bölgesinde AK Parti ilçe yönetimindeyiz. Kendisi de daha sonra bize gelip burada misafir olacağını söyledi. İnşallah geldiği zaman da biz kendisiyle misafir edip burada aradaki dayanışmayı daha ileri götürüp onlarla daha iyi ilişkiler içinde olup buralara nasıl ileri gidebilir?
İnşallah.
Hocamın dediği gibi mühendislik konusunda hatta ben kendi işimle alakalı o kadar çok yol kenarında lastik gördüm ki yani lastikleri adamlar artık nasıl parçalıyorlar, çok mu ucuz veya işlerimi bilmiyorlar.
Tarlanın sınırları bile lastiklerle çevrili.
Aynen her taraf lastikle çevrili.
He.
Buralara aynen buralara bu iş kolları gidip oraların ilerlemesi için bir şeyler yapabiliriz.
Futbol sahası yapıyorlar lastikle. Yapıyorlar ona şey.
En son söyleyeceğim şeyle alakalı da bu çocuklara da aslında gençlerin demin bahsettiğim gençlerin oraya gitmesiyle alakalı, burayı anlatmasıyla alakalı da mektup arkadaşlığı olması lazım.
Hmm.
Devamlı mektuplaşsınlar gençler.
Evet.
Daha canlı tutulması lazım orayla buranın ilişkileri ki anında mektuplaşsınlar.
Doğru.
Şimdi öyle bir şey ki WhatsApp'tır, Facebook'tur bunlar çok çabuk olduğu için pek şeyleri de ilişkileri de bozuyor yani.
Etkisi bozuyor.
Evet. Ama mektuplaşma olduğu zaman aynen sanal oluyor.
Adı üstünde sanal yani.
Mektuplaşma olduğu zaman insanlar birbirlerine daha çok değer verecekler ve daha fazla birbirleriyle duygu seli içerisinde olacaklar. Bunu öneriyorum ben yani.
Peki son sorumu sorayım, herhalde vaktimiz toparlanıyordur. Makter yönetimindesiniz. Yani Kağıthane'de yerel bir dernek, aynı zamanda işte yardım eli gönüllüsü olarak Sudan'a gittiniz.
Aynen.
Ne tavsiye edersiniz yardım eli gönüllülerine? Oraya yardım gönderen insanlara, göndermek isteyen insanlara. Yani burada oranın kadri kıymetini bilmeye yönelik. Siz de bir gönüllü olarak ne tavsiye ediyorsunuz?
Benim tavsiyem zaten biliyorsunuz Yardım Eli'nin ufak ufak kumbaraları var. Yani az veren candan, çok veren maldan verir hesabı.
Hı.
Ufaktan başlamamız lazım. Bizim çocuklarımıza bu işi Öğretmemiz lazım ki çocuklarımız ufak ufak atıp deminki söylediğim gibi oradaki mektuplaşma olsun, birbirleriyle kaynaştırmamız lazım bunları ki oradaki durumları anlayabilsinler. Ona göre yardımlarını ve harcamalarımızı ona göre yapalım. İsrafçılık yapmayalım bu konuyla ilgili. Onun haricinde biz de Makter olarak burada kendi yönetimimiz içinde konuşuyoruz. Sağ olsun Hüseyin Başkanımız çok aktif. Kendisi de zaten il meclis üyesi. Bizim de burada Ensar Vakfı'yla olsun, diğer vakıflarla beraber olsun önümüzdeki günlerde inşallah çocuk okutma konusunda bir girişimlerimiz olacak Makter olarak. Biz yetim değil de yurt içi şu anda.
Yani yetim dışarı, yurt dışı mı yurt içi mi?
Daha sonra tekrar duruma bakıp yurt dışı da yapmayı planlıyoruz.
Yani destekleme.
Aynen, aynen.
Anladım.
Çünkü kendi gençliğimizde durum ortada. Hakikaten benim de genç çocuğum var. Kendisi İmam Hatip'e gidiyordu. Dediğim gibi buraları da düzeltmemiz lazım. Oraları da düzeltmemiz lazım. Kendi adımıza söylüyorum bunu. İnşallah hayırlısı olacak. Çünkü bayağı bir bilinçli gençlik olsun veya bizim yaşlarımızdaki arkadaşlar olsun bayağı bir dönüş var. Bunu anlayabilen, yardım konusunda yardımcı olabilen, dediğim gibi yani 15 gün zaman zarfında 300 tane kurban topladık ki arkadaşlarımıza, onlara da Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum buradan.
Tabii, tabii, tabii.
Sağ olsunlar. Buradan oralara yardımlar yolladılar.
Çok doğru söylüyorsun. Güzel, Allah razı olsun. Evet, aynı şeyi Vedat Bey'e de sormak istiyorum. Gerek bizi izleyenlere, gerek yardım eli gönüllülerine ve daha özelde Sudan'a işte ön ayak olan, vesile olan, şimdiye kadar öncü olan kardeşlerimize bir yardım eli gönüllüsü olarak neler söylemek istiyorsunuz? Ne çağrı yapmak istiyorsunuz?
Açıkçası gerçekten oradaki külliyenin faaliyetleri beklediğimizden çok daha ileri bir noktada. Bunun duyurulması, insanlara anlatılması, bazen çok küçük bir faaliyet çok abartılıyor ama burada gerçekten büyük bir çalışma ve emek var ama çok fazla anlatılmamış. Ben belki Yardımeli sitesini incelerken <coughs> değişik vesilelere gördüm ama hızlıca bakıp geçtiğim bir çalışmaydı. Oysa oraya gidip gördüğümüzde yani organizasyon olarak gerçekten çok büyük bir organizasyon. Afrika gibi bir ülkede güvenlik anlamında, iş yapma anlamında bu kadar sıkıntının olduğu bir coğrafyada bu kadar güzel bir organizasyonun yapılması. Hatta şu an bir üst katta çalışmalar devam ediyor, inşaat çalışmaları ve belki önümüzdeki sene sayı da daha artacak. Yani bunun Türkiye'deki gönüllere, Müslümanlara, tüm İslami kesimlere, halka, vatandaşımıza daha çok anlatılması, daha çok gündemde tutulması, farkındalık oluşturulması ve bu vesileyle insanların oraya gitmesi, o ortamı görmesi ve en azından yardım etmesini sağlamak gerekir diye düşünüyorum.
Bu yardımlar, bu katkılar, bu gönüllülük bizi eğitiyor mu? Bize neler kazandırıyor sizce?
Tabii kesinlikle, yani öncelikle biraz önce infak konusunda da ifade ettiğimiz üzere yani bir bunun karşı tarafla ilgili bir boyutu var ve bir de kendimize dönük boyutu var. Aslında daha önemlisi belki kendimize dönük bir boyutu. Mutlaka bir şeyler yapmak, oraya gitmek, o faaliyetlerin içerisinde yer almak, bir anlamda işte bayramı burada yapmayıp orada yapmak bir fedakarlıkmış gibi gözükse bile bu kendi vicdanımızda, kendi hissiyatımızda, kendi dünyamızda aslında kendimizi geliştiren, olgunlaştıran bir boyutu var. Bunu da önemli.
Yani bunu gözden ırak etmemek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hep bu vesileyle, bu şuurla, bu bilinçle hareket etmek lazım diyorsunuz.
İnşallah. Evet.
Var mı ilaveniz?
Benim söylemek istediğim bir tane de bu külliyenin İstanbul'da veya Türkiye'de yapılması isteğim tabii. Bunun haricinde de bu kurbanla ilgili hakikaten hiçbir aksaklığımız olmadığı, gayet güzel bir şekilde organize edilip dağıtımlarımız yapıldı. Herkese teşekkür ediyorum ben buradan.
Allah razı olsun. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz ve dua ediyoruz tabii ki. Allah gayretlerinizi arttırsın.
Allah razı olsun cümlemize.
Evet dostlar, bu bölümün de sonuna geldik ama burada Sudan'la ilgili, Sudan Yetimhanesi ile ilgili sudanyetimleri.com internet sitemizi tavsiye ediyoruz. Oradan daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. sudanyetimleri.com adresinden arkadaşlarımızın hazırladığı, oraya aktardığı bilgileri oradan takip edebilirsiniz. İnşallah 3. bölümde yine birlikteyiz.